Aşağıda verilen yer şekillerinin hangisinin oluşumunda akarsular etkili değildir? A'da verilen akarsuyun deniz içinde yaptığı, deniz kıyısında yaptığı biriktirme sonucu oluşmuş delta ovasıdır. B'ye baktığımızda burada bir diklik görüyoruz. Dalgaların oluşturduğu falezdir ki bu bir akarsu şekli değildir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacak. Birikinti konisi, birikinti yelpazesi gibi ya da dağın yamaç kısmında dağ eteği ovaları gibi oluşumlar söz konusu olmaktadır. Dağ eteği ovası, onun dışında dediğimiz gibi birikinti konisi, birikinti yelpazesi, akarsu birikim şekli. Peri bacaları yine sel sularının aşındırması sonucu oluşmuş şekillerdir. Ve Menderes verilmiş E şıkkında, o da akarsu şekli olarak karşımıza çıkıyor. Ama B'de belirttiğimiz gibi dalga aşınım şekli olan falezler ya da yalıyarlar bizim doğru cevabımız oldu. Kurak ve yarı kurak bölgelerde sel sularının yamaçları aşındırmasıyla oluşan yer şekilleri aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle burada belirtilen şeklimiz Badlands ya da kırgıbayırdır. Akarsu sel sularının kurak yarı kurak alanlarda aşındırma yapması sonucu girintili çıkıntılı arazilerdir. Irmak adası birikim şeklidir. Akarsu birikim şekli. Platolar çevresine göre yüksekte bulunan düzlük alanlardır. Akarsular tarafından parçalanmayla oluşmuştur. Menderesler akarsuyun büklümler çizerek akış göstermesidir. Seki basamak şeklindeki oluşumlardır. Ki Menderes ve seki hem aşınım hem birikim şekliydi. Burada belirtilen şeklimiz kırgıbayır ya da Badlands oldu. A şıkkı doğru cevabımız. Denge profiline yaklaşan bir akarsuda yukarıda verilen özelliklerden hangileri görülür? Denge profili bir akarsuyun yatağını aşındırarak deniz seviyesine yaklaşmasıdır. Eğer deniz seviyesine yaklaşıyorsa o akarsuda akış hızı azalmıştır. Buna bağlı hidroelektrik potansiyeli azalmıştır. Aşındırma yerine daha çok biriktirme yapmaya başlamıştır. Hemen bu özellikleri değerlendirelim. Hidroelektrik potansiyeli fazla olması için denge profiline uzak olması lazım. Yüksekten akış göstermesi lazım. Bu akarsuyun hidroelektrik potansiyeli azaldı demiştik. Tabanlı vadi içinde akış gösterir. Eğer akarsu denge profiline uzaksa daha çok V şeklindeki ama yakınlaştıysa tabanlı dediğimiz sığ vadilerde akış gösterir. Vadi içerisinde küçük kum birikintileri oluşur ki eğim azaldığı için bu tür tabanlı vadilerde yine kum birikintileri oluşmakta ve ırmak adaları meydana gelmektedir. Menderes çizerek akmaya başlar ki bu tür tabanlı vadilerde denge profiline yaklaştığında ne oluyor? Menderes çizerek eğim azaldığı için akmaya devam ediyor. O yüzden burada yalnız biri eledik arkadaşlar. Çünkü bu olmayan bir özellikti. Bizden hangileri görülür demiş. Bunu istiyor. O zaman bir dışında kalan 2, 3 ve 4 doğru cevabımız oldu. E şıkkında dikkate aldık.
Görsellerde verilen akarsu şekilleri aşındırma ve biriktirme şekilleri olarak gruplandırılırsa hangisi doğru olur? Bir numarada verilen ki akarsuyun şelale oluşturduğu yerde yine döküldüğü yerde oluşacak dev kazanı olarak değerlendirilebilir. Tabi şelale de geçerlidir. Dev kazanı da geçerlidir bu alanlar için. Diğeri ise 2 numarada verilen şeklimiz ise delta ovasıdır. 3 numarada kırgıbayır ya da badlands verilmiş ve son olarak 4 numarada baktığımızda ırmak adası akarsu yatağı içerisinde oluşmuş birikintiler şeklinde yorumlanabilir. Irmak adası dedik. Şimdi bunları yorumladığımızda arkadaşlar aşındırma ve biriktirme olarak ayıracağız. Dev kazanı ve kırgıbayır aşındırma şeklidir. Delta ve ırmak adası biriktirme şeklidir. O zaman 1 ve 3 için aşındırma, 1 ve 3 için aşındırma, 2 ve 4 için biriktirmeyi dikkate almalıyız. Bu nedenle B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda özellikleri verilen vadiler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir? Orojenez esnasında kıvrılan dağ sistemlerini dik kesen akarsuların oluşturduğu vadilere biz Boğaz Vadi, Yarma Vadi adını veriyoruz. Ki bunlar önüne çıkan dağı keserek, aşındırarak ne yapıyor? Geçiyor ve o alanlar doğal geçit özelliği gösteriyor. Genellikle baktığımızda demiryolu ve karayollarının geçtiği doğal geçitler bu boğaz vadilerin olduğu yerlerdir. Farklı dirençteki kayaçların aşınmasıyla oluşan basamaklı vadilere biz kanyon vadi adını veriyoruz. Ki köprülü kanyon gibi örnekleri tabii ki duymuş olmalısınız. Akarsuların yatağını yana aşındırarak oluşturduğu vadilere biz tabanlı vadi adını veriyoruz. Ya da geniş tabanlı vadi ismini veriyoruz. Buna göre boğaz 1 numarada, yani 2 numara için kanyon, 3 numara için tabanlıyı aldım. Yani burada doğru seçeneğim C şıkkı oldu. Tuna Nehri kaynağını Almanya'nın güneyinde yer alan Kara Orman bölgesindeki Donaueschingen kasabasından alır. Avrupa'nın en büyük ikinci akarsuyu olan Tuna daha sonra doğuya doğru akar, 10 ülkeden gelen akarsuları toplayarak Karadeniz'e dökülür. Karadeniz'deki Tuna Deltası'ndan nehrin yukarı kesimlerine doğru gemilerle yolculuk yapılabilir. Bu da nehrin neredeyse %78'lik bölümüne denk gelir. Gemi ile en son gidilebilecek Kelheim ve Karadeniz arasındaki gemiler için de 78 tane liman bulunmaktadır. Buna göre Tuna Nehri üzerinde gemiler bu kadar uzun mesafenin kat edilmesinde temel sebep olarak aşağıdakilerden hangisini alabiliriz? Ki bu gemiler ile bu alanda seyahat edilebilmesi o akarsuyun denge profiline yaklaşmasıyla alakalıdır. Denge profiline yaklaşmamış olan akarsularda biz ulaşım için çift taraflı olarak bu şekilde yararlanamıyoruz. Bu yüzden de doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim.
Akarsu debisinin fazla olması kriterlerden birisi ancak temel neden değil. Çünkü akarsu debisi fazla olup eğimli bir alandan akış gösteriyorsa orada ulaşım zor oluyor. Akış hızının fazla olması ki olumsuz bir durumda etkili oluyor. Çünkü eğimli yerlerden akıyor. O zaman aşağıdan yukarı gitmek oldukça zorlaşır. Yağış rejiminin düzenli olması demiş ki bu alanlarda tabii yağış rejimi de etkili bir kriter ama geçtiği yerlerin hepsinde yağış rejimi düzenli değil bu akarsuyu dikkate aldığımızda. O yüzden E şıkkını doğru cevap olarak dikkate aldık. Denge profiline yakın olması neydi? Deniz seviyesine yaklaşması. Bu da eğimin azalması anlamına geliyordu. Aşağıda bir akarsu havzasında oluşan birikinti konisi gösterilmiştir. Bu yer şeklinin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır? Birikinti konisi, birikinti yelpazesi, dağ eteği ovası, dağ içi ovası. Bütün bunların oluşması için en önemli faktörümüz bulunduğu alanda, yani oluştuğu alanda eğimin azalmasıdır. Buna bağlı olarak da akarsuyun içinde aktığı vadide eğimin azalması bunların oluşmasında en temel, en önemli etkini oluşturmaktadır. Tabi akarsu biriktirme yapması için alüvyonların fazla olması gerekiyor ama o alüvyonların da birikmesi için eğimin azalması gerekiyor. O yüzden doğru cevabımızı E şıkkı olarak dikkate aldık. Haritada verilen akarsulardan hangisinin denize döküldüğü yerde delta oluşması beklenir? Delta oluşması için okyanusa kıyısının olmaması gerekiyor. Çünkü okyanus kıyılarında gelgit etkisi fazla olduğu için biriken toprağı alıp o gel ve git zamanı arasındaki seviye farkından dolayı götürdüğünü söyleyebiliriz. Okyanusa kıyısı olanları elediğimizde denize dökülen bir akarsu dikkate aldığımızda bunun da iç deniz olan Akdeniz'e dökülen 3 numara olduğunu ve Nil deltasını oluşturduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Büyük sanayi kuruluşlarına ya da kentlere yakın olan akarsularda kirlilik oranı fazladır. Buna göre haritada yer alan taralı alanların hangilerinde akarsu kirliliği daha azdır? 1 numara Amerika'nın doğusu, gelişmiş bir yer, sanayileşmiş bir yer, kirlilik fazla. 2 numara Sibirya'nın kuzey kısımları, burada sanayileşmenin çok fazla olduğunu, hatta çok az olduğunu, çok fazla olmadığını, çok az olduğunu söyleyebiliriz. 3 numara yine sanayileşmenin az olduğu alanlar arasında Brezilya, Kolombiya gibi ülkeler var o çevrede. 4 numara Çin'in güney kısımları. Bu alanlarda baktığımızda Şangay gibi yerler var. Bu alanlarda sanayi oldukça fazla. Ve doğru cevabımızın 2-3. Çünkü sanayileşmenin az olduğu yerlerde kirlilik daha az oluyor akarsularda. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin oluşumunda epirojenik yani kıta oluşum hareketleri de etkili olmuştur?
Sekilerin oluşumunda yükselme ve yine akarsuyun aşındırma ve biriktirme faaliyetleri etkilidir. Çünkü ne oluyor? Akarsu aşındırıyor, bir yükselme meydana geliyor, bir basamak oluşuyor. Sekilerde kıyı taraçaları yine bu şekilde veriliyordu örnek olarak. Epirojenik hareketleri alıyoruz. Kırgıbayır'da sel suları, Haliç'te gelgit, tabanlı vadide akarsu aşındırması, kanyon vadide akarsu aşındırması ve basamaklı bir yapı oluşuyordu ancak bunlar da iç kuvvetler değil dış kuvvetler etkili ama sekide hem iç hem dış kuvvetlerin etkisini görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Bunun gibi yer şekillerine peri bacaları da önemli bir örnektir. Peri bacaları volkanik alanlarda ki iç kuvvet, bir de sel suları dış kuvvet olarak da değerlendirilebilir. Akarsularda diğer dış kuvvetler gibi yüksek yerleri aşındırıp alçak yerleri doldurmak için uğraşır. Buna göre aşağıda verilen yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumu diğerlerine göre daha uzun zaman alır? Deltalar kısa sürede oluşabiliyor. Tabi gerekli şartlar olursa, işte kıyı sığ olursa, kıta sahanlığı geniş olursa, gelgit etkisi az olursa, bunlar olursa daha kısa sürede oluşabiliyor. Taban seviyesi ovaları deniz seviyesine yakın ovalar akarsuyun biriktirmesiyle daha kolay bir şekilde oluşabiliyor. Kertik ya da çentik vadi aşındırmayla oluşuyor. Tabi süreç olarak deltaya göre biraz daha uzun diyebiliriz. Peri bacaları yine süreç olarak uzun ancak şöyle bir şey var. Peneplen ya da yontuk düz aşınmanın son safhası, son aşamasını oluşturuyor. Yani şu peneplen görülen alanlar daha yaşlı alanlara karşılık geliyor. O yüzden de doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Yukarıda kesitleri verilen vadi çeşitlerinden hangilerinin oluşumunda karstik bölgelerdeki akarsuların kimyasal aşındırma yapması etkili olmuştur? 1 numarada verilen vadi tipimiz kanyon vadiler. 2 numarada verilen vadi tipimiz çentik vadiler. 3 numarada tabanlı, 4 numarada boğaz vadiler verilmiş. Bu dördü içerisinde özellikle karstik alanlarda oluşan basamak şeklinde karşımıza çıkan kanyon vadilerin olduğunu söyleyebiliriz. Çentik vadi, tabanlı vadi ve boğaz vadiler baktığımızda daha çok fiziksel olarak aşındırmayla oluşmuştur. Ama diğerinde kanyon vadilerde karstik arazilerde daha çok görüldüğü için erime sonucu, kimyasal ayrışma sonucu oluşan vadi tiplerinden birisidir. O yüzden burada doğru cevabımız A şıkkı yalnız bir oldu.